Aleykümselam. Türk. Aleykümselam. Arkadaşlar otobanda yayın kesildi. Yayın kesilince dönüp dönüp durdu. Kapatmak zorunda kaldım. Ne yapayım? Şimdi tekrar açtım yani. İnternet geldi, geri geldi. Tekrar açtık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu camı kapatalım. Şu camı da kapatalım. Biraz klimayı açak. Şimdi aleykümselam. Arkadaşlar herkesin selamını alıyorum. Demin internet kesildi biliyorsunuz. Otobandayım ya. Canlı yayın kesildi arkadaşlar. Dönüp dönüp durdu açılmayınca mecbur kapatmak zorunda kaldım. Şimdi açtım. Devam ediyoruz. Şimdi alacağınız hisseler arkadaşlar. Boş fren. Önce alacağınız hisseleri sayıyorum. Ondan sonra kaçar paralık alacağınızı söyleyeceğim. Yani nereye kadar, kaçar paraya kadar alabilirsiniz söyleyeceğim. Ondan sonra da hedef fiyatları söyleyeceğim arkadaşlar. Tamam. Alacağınız hisseler. Bunlara 90 gün süre veriyorum arkadaşlar. Boş fren. Gezinomi. Boş fren 1. Gezinomi 2. HKTM 3. Adese 4. SkyLP var ya, SKLP hissesi o 5. Alacağınız hisseler. Yani pazartesi günden almanız gereken hisseler. Bunları alıp bekleyeceksiniz. Bunlardan 500'er bin liraya kadar alabilirsiniz. İyi dinleyin. Yani alış seviyesi maksimum buraya kadar. 500 bin liralık alın demiyorum illaki. Buraya kadar alabilirsiniz. Sınırınız bu. Ondan sonra hedef fiyatları söylüyorum. Boş fren hedef fiyat 500 TL. Adese hedef fiyat 100 TL. Etti mi 2? HKTM hedef fiyat 60 TL. Etti mi 3? Sonra toplamanız gereken hisseleri de söyleyeceğim. 3. SkyLP hissesi hedef fiyat 1000 TL. Etti mi 4? Gezinomi hedef fiyat 500 TL. 5 etti arkadaşlar. Bunlar almanız gereken, para kazanmanız gereken. Sağ ol, sağ olun kardeşim. Arkadaşlar Hitler'in ayak izlerini takip ediyorum bu arada. Bir yere gidiyorum. Şimdi Bu inşallah biraz daha kişi toplansın, o zaman anlatacağım şey. Bu hisseler, alınacağınız hisseler bunlar. Bir de toplayacağınız hisseler var. Bakın. Şimdi mesela Loros Holding'i şimdi hemen alabilirsiniz. Loros Holding bekleyebilirsiniz. Veya toplayabilirsiniz ama zamanı daralıyor yani. Uçuş başlar. Loros Holding'de hedef fiyat 60 TL dedim arkadaşlar. Toplamanız gereken hisseler. Loros Holding toplamanız gereken hisseler. Loros Holding. Civene, HKTM, Afyon Çimento. Bu 4 tane hisseyi toplamanız gerekiyor. Doko hissesine gelince kurucu hisse niteliğinde bir hissedir. Doko hissesinden bir tane, iki tane, üç tane, dört tane her neyse alın bekletin. 60 bin lira hedef fiyatı var. Binho Holding, Bin Holding, Naten, Turex. Bunları da Binho'yu çarşambadan sonra, salıdan sonra toplayabilirsiniz. Turex, Naten şimdiden yavaş yavaş toplayabilirsiniz. Bakın ileride size para kazandıracak. Bundan sonra Kuzeyboru, Boreas Otomotiv. Bunları da kesinlikle hesabınızda olsun. Alın toplayın. Sevgili hanımlar, para kazanın biraz. Efendime söyleyeyim. O size başta saydığım 5 tanesi kısa vadede güzel para kazandıracak. Ha onları ister tavanda satarsınız. İster hedefi beklersiniz. İster bir katı çıkar öyle satarsınız. Bunun kararını tamamen kendiniz vereceksiniz arkadaşlar. Bunlara ben karışmıyorum. Bekleyenler görüyorsunuz. Bakın paraları kazanıyorlar. Tehol'de hedef fiyat 200 TL. Peker'de hedef fiyat 100 TL. Onları da söyleyeyim. Onlar da orada not kalsın. Tamam mı? Bu arada VIP grubuma girmek isteyenler olursa bana WhatsApp telefon numaramdan ulaşabilirler. İki önceki videomda WhatsApp telefon numaram ekran resimlerinde var arkadaşlar. Zaten bu söylediğim, saydığım hisseler bir önceki, iki önceki videoların başlık kısımlarında da var. Bir tek bunun başlık kısmına yazamadım. Araç kullanayım, yolda giderken yazı yazamıyorum. Sıkıntılı yani. Yazabildiğim kadar onları yazdım. Bu kadar. O yüzden arkadaşlar durum bu. Tamam mı? Evet, önümüzde bir siyasi süreç var Türkiye'nin önünde. Dünyanın önünde gündeminde bir savaş var. Bir 3. Dünya Savaşı gündemi var. Amerika, Donald Trump denen deli adam her yere saldırıyor. Kafayı yemiş adam. Fed'e savaş açtı. Öbür taraftan oradaki savaşı kazanamayacağını anlayınca halkın yanında gözünde küçük düşmemek için ne yaptı? Gitti Venezuela'ya saldırdı. Güya neymiş? Venezuela. Venezuela uyuşturucu maddeleri Amerika halkını zehirliyormuş. Ulan ne alaka?
Sadece Venezuela mı? Git o zaman Afganistan uyuşturucusunu sen kontrol ediyorsun trafiğini. Veya Kolombiya. Sen satmadığın için öyle oluyor bu. Ne diyor ya? Arkadaşlar bir dakika, WhatsApp mesajı geldi, ona bir bakayım saniye. Aleykümselam. Herkese aleykümselam arkadaşlar. Y yapı ya, o Y yapı bölündükten sonra bayağı bir yükseliş yapmış yani. Bence dikkatli olmanızda fayda var. Bedelli bölünmüş galiba bir de. Arkadaşlar mesaj sorular yazıyorsunuz ya, ara sıra baktıklarım, görebildiklerimi cevaplayabilirim. Göremediklerimi cevaplayamam. Yolda araba sürüyorum çünkü. Buradan ışık güneş vuruyor. Bütün yazıları göremiyorum. Rengi ışığı da sonuna kadar açtığım halde. Şu anda doğuya doğru gidiyor. Ne kadar trafik var ya. Şu trafiğe bak. Otobandayız. Otobanda trafik var. Mepet. Mepet'e geçen gün söylediğim o şirket Mepet, MRGO ve onun bir tane holding şirketi daha var. Bu Mepet'te diğeri MRGO bana göre yükselişlerini şu anda yeterli bana göre. Ha, belki biraz daha altılara götürebilirler ama dikkat etmenizde fayda var. Bakın ben geçen gün size Casa Emtia ile alakalı ne demişim arkadaşlar? Demiştim ki bakın bu şirket benim gözüme hiç hoş gözükmedi. Zamanında bilançoları sunmuyor SPK'ya. Zamanında şey yapmıyor. SPK tekrar uyarmış şirketi. Sonu kötü, sakat yani. Öyle hisselere yaklaşmayın. Tera Menkuldür. Vişne Madencilik'tir. Bu hisselere şu anda yaklaşmayın. Tamam. Yükselmiş ya, daha ne yükselecek Mehmet Bey? Ondan sonra bu benim söylediğim elinizde olan hisseler eksideyseniz ilaveler yapabilirsiniz. Bir miktar ilaveler yapın. Şu şimdi söyleyeceğimi her zaman söylüyorum. Şu anda söyleyeceğimi her zaman söylüyorum.
Bir hisse senedi alırken mesela 1 lira ayırıyorsunuz bir hisse senedine. Mesela 100 bin lira ayırıyorsunuz. 65 bin lirasıyla maksimum 70 bin lirasıyla hisseyi alın. Kalan 30 bin lirayı ilave yapmak için bırakın. Tamam 3 kilo onu bölündü, 3-5 gün sonra paldır güldür düşmeye başlar. Çok çekersiniz yani. Bölünmüş, sen şimdi hisseyi bölünmeden önce almışsın, bölünmüş, elinde kalmış. Rüçhan haklarını almazsan ne olur? Bütün hepsini kaybedersin. Bu kadar para kaybedersin. Diyelim ki 50 bin liralık rüçhan hakkı varsa boşuna gider emeklerini kaybedersin. Mecbur satın alacaksın ya da aynen öyle. Senin çaren yok. Karton buralarda yavaş yavaş kemikleşiyor. Karton hisse senedi. Bakın Loras Holding'i özellikle Tera topluyor, alıyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Loras Holding'i. Ben ona 60 lira hedef fiyat verdim. İnanılmaz değil. İmkansızı isteyeceksin. Bu hedefler hepsi mantıklıdır arkadaşlar. Çünkü kağıt zaten basılanmış. Kağıt bedava. Sakız parasına hisse mi olur yahu? Bin Holding yeni bölündü ya. Bin Holding'i salıdan sonra toplayabilirsiniz yavaş yavaş. Arkadaşlar. Ya bu güneşe karşı da gittiğin zaman çok şey oluyor arkadaşlar. Telefona çok sıcak vuruyor güneş bir de. Telefon ısınıyor ya bayağı. Bakalım bu yayın şu anda 11 dakika olmuş daha. Herhalde bir 22 dakika daha sürdürürüz. O kadar yeterli gelir diye düşünüyorum. Daha fazla sürdürmek istemiyorum çünkü telefon çok ısınıyor. Güneşe doğru olduğu için arkası. Rica ederim. Aa, söyledim arkadaşlar. Size hisseleri söyledim. Alım şeklini de anlattım. Alım şekline uyarsanız kazanırsınız. Kaybetmezsiniz. Şimdi adam 100 bin lirası var. Örnek mesela bir tane hisseye 100 bin lira ayırıyor. 100 bin lira ayırıyor. Giderek hemen 100 bin liralık alıyor. Ya arkadaş 65 bin lira 70 bin liralık al maksimum. Geri kalan parayı ilave etmek için, düşüşlerde ilave etmek için kullan. Düzeltme olabilir. Sana rast gelmiş olabilir. O zaman kullandığın zaman o zaman ne olur? Eksiye girmezsin. Girmezsin. Nasıl gireceksin ki?
Düşüşlerde aldığın zaman 1-2 kademe 3 kademeden bahsetmiyorum. Yani eksi 2,5, eksi 3'ten bahsediyorum. Düzeltmeler oldu mu alacaksın. 2000 liralık, 3000 liralık şekilde bekleyeceksin. O yukarı bir atılım yaptığı zaman senin eksin artıya dönecek zaten. Her zaman artıda olursun. Öyle bir eksin olmaz yüklü miktarda. Kesinlikle olmaz. Bu şekilde yaparsan. Almak için de yani eksi hemen düştü. Almak için de hemen çok hızlı davranmana gerek yok. Zaten almışsın ya. Zaten hisse senedi var ya elinde. Akşam seans kapanışına doğru 5-10 dakika kalayı bekle. O zaman ilave et. O azıcık alacağın ilaveyi de. Tamam mı? Gereksiz adım atma. Gereksiz adım atma. Abi 15 Eylül'de kadar hisseler bu borsalar mı piyasa? Basarlar mı piyasa? Ya şimdi içi dinamikler var. İçeride siyasi olaylar var. Herkes biliyor. Bir günlük de değil. Kaç aydır devam ediyor. 15 Eylül'de şimdi diğer taraftan diğer siyasi partinin de aldığı şeyler var. Tedbirler var. Şeyler var. Herkes yasal haklarını kullanıyor. Kanun, yasa nedir? Ne diyor? Bunu devlet adamları karışır. Herkes kendi görevini yapar. Bu iş yasama ve yargının işidir. Bizlere düşmez. İşte bu konu hakkında yorum yapan kalemişörler de var. Yazarlar, çizerler falan. Onlar da araştırmacılar. Konuşuyorlar, televizyonlarda tartışıyorlar. Herkes bir fikir sunuyor. Piyasaların üzerindeki etkisi var mı? Tabii ki var. İlla ki var. Ama bu bizim işimiz değil. Ben ne diyeyim yani? Benim diyecek bir şeyim yok o konuda. Görelim. Bakalım ne olacak. Ama benim söylediğim şirketler, benim söylediğim hisseler, bu hisseler borsadaki diğer hisseler satılsa da bu hisseler yoluna Allah nasip ederse devam edecek hisseler arkadaşlar. Eyvallah Ali Bey. Yani anladın mı? O yüzden biz siyasete girmeyeceğiz arkadaşlar. Şu anda benim siyasette işim yok. Siyaseti de kimseye anlatacak halim yok. Herkesin bir siyasi görüşü var. Bunlar görürler. Sevelim, sevilelim. Sakal bırakıyorsun. Hani bir millet toplum gelişmediği zaman her şeye laf yapar. Sakal bırakırsın. Bilmem ne derler. Bıyık bırakırsın. Bilmem ne derler. Bıyığı ufak Bırakırsın. Bilmem ne derler. Halbuki ne alakası var? Yani ideolojik bıyıkla, saçla, sakalla, giyim kuşakla olmaz yani. Bazı şeyler. Anladınız mı? Şimdi adam Müslüman mı zannediyorsun? İnançlı birisi mi zannediyorsun? Yok, ne alakası var? Ahlaklı olmak olmuyor ya. Atatürk benim için devletçi bir adamım ben. Karşıda saygım var. Kürt halkına da, Zaza halkına da, Türk alıp veremedim yok. Herkese selam verir, geçer giderim yani. Anladınız mı? Mesele bu. Bu kadar. Evet arkadaşlar, burada ileride internet çekmeyebilir. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yayını kesmek zorundayım burada çünkü haritaya bakmak zorundayım. Zaten kesilir de. Burada çok sıkıntılı bir yol internet yüzünden. Tamam. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.